Sorun demektir ya. Ya böylelikle bir dağıtıyorsun. Anladın? Şimdi otuz üçüncü surenin altmışıncı ayet. Bir yaprağımız kaldı. Emnu asayişi, ahlak ve huzuru, ihlal. Bak bunların özellikleri. Emnu asayişi, ahlak, huzuru ihlal ve ifsat edenlere karşı celal ve azametle buyuruluyor ki, demek ki bunlar bunu yapacak. Bak bunlar böyle yapıyor. Allah diyor ki, celalim hakkı için söylerim ki, meal otuz üçe altmış. Celalim hakkı için söylerim ki, eğer vazgeçmeseler bu işlerin, neyi? Emnu asayişi, ahlak ve huzuru ihlal ve ifsat, ifsat etmelerinden vazgeçmeseler, celalim hakkı için yemin ederim ki, eğer vazgeçmeseler, o münafıklar münafıklıktan ve kalplerinde maraz bulunanlar ve şehirde arecif neşedenler.
Aracı.
Arecif'i iş yapacağım. Şimdi arecifin İsa ediyor. Ondan sonra Allah sizin, ben uzundur da almadım, sizin üzerinize iki defa göndereceğim diyor. Bir defa göndereceğim, sizin diyor malınızı ve neslinizi azaltacağım. E, delikler arasında, duvarlar arkasında sizi katlettireceğim diyor. Bir. Sonra diyor e, size tekrar fırsat vereceğim diyor. Laf dinleyin diyor. Mal, mal vereceğim ve e, nesil vereceğim diyor. O katliamdan sonra. Mal ve nesil vereceğim. Umulur ki laf dinlersin. Ama eğer diyor tekrar laf dinlemezseniz diyor, ikinci kez ben ordularımı sizin üzerinize göndereceğim. Daha diyor kıyamete kadar ayağa kalkamayacak kadar sizi yok edeceğim diyor. Şimdi ikincisi geliyor onlara. Arecif ne demek? Ee, are, arecif neşedenler için Kur'an tehdit ediyor. İrcaf demek. Aslında zelzele manasına olan recefeden mehuz olarak ortalığı sarsacak, ta, e, tahrikat yapmak, tahrik etmek demektir ki aslında yapısı zelzele demektir. Zel, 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 ves, ves. Aynı şeyin tekrar demek. Ves, ves, e, ves, vese, zel, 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 bitiştir zelzele. Yani aynı şeyin tekrarı. Dırrrr, vesvese de öyle. İşte ircaf, zelzele gibi bunlar e, recefeden mehuz olarak ortalığı sarsacak tahrifat, bozmak, yapmak demektir ki fiil de odur, kavli de odur. Bundan dolayı yalan yanlış uydurma habe, havadisler neşetmeye ircaf denildiği gibi bunların elinde medya olacak. Devamlı işleri güçleri yalan haberlerle bir insanların dimağına e, bir şeytan koyuyorlar. Yani e, dersin başında dedim ki Lokantada, fırında duran ekmek gibi bedende girdikten sonra durmaz. Haberi duymadan önceki ile haberi duyduktan sonraki halin bir olmaz. İşte Kur'an da zaten bu şunu söylüyor. otuz üçe altmış. Bunlar diyor, bundan dolayı yalan yanlış uydurma havadisler neşretmeye ircaf denildiği gibi o yoldaki yalanlara ben boşuna onlardan çıkartmıyor. O yoldaki yalanlara da eracif denilir. Bunu yapanlar içinde münafık, münafıklar dahi varsa da ayrıca zikrolunması daha başkalarında da göstermiş oluyor ki daha başkaları da yapıyormuş. Bizden, bizden gözükenler de yapıyormuş. Yani yalan haber. Medine ve civarındaki ulemadaki civarı o Medine İslam şehir demektir. Şehirlerde Yahudiler varmış. Yahudilerdir. Bunu yapan Yahudilerdir. Medya. Bütün bunlar akıllarını başlarına alıp bu fena huylardan tövbekar olarak bu yaptıklarından vazgeçmezseler, vazgeç, vaz, vazgeçmezlerse azamet-i şanıma mutlak ve muhakkak seni onlara ihva ederim, musallat kılarım, saldırtırım. O halde müminler münafıkların beyan edilen planlarından müteyakkız olup neşriyatlarına aldanmamalıdırlar.